Efendim, koronavirüs tedbirleri sonrası tarihi ve turistik yerler boş kaldı. O adreslerden biri de Sakin Şehir diye anılan Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesi. Tarihi ilçedeki doğal mekanlar ve turistik noktalar sessizliğe büründü.
Boş kalan tekneler, işletmeler, tarihi mekanlar. Sakin şehir Halfeti tarihinin en sessiz günlerini yaşıyor. Tarihi taş evleri ve doğal güzellikleriyle saklı bir cennet Halfeti. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan ilçede doğayla tarih iç içe girmiş. Halfeti koronavirüs salgını sonrası sessizliğe büründü. Doğal güzellikleri keşfetmeye gidenler olmayınca tarihi mekanlarda boş kaldı. Ziyaretçilere büyük bölümü sular altında kalan ilçeyi gezdiren tekneler demir attı. Müşterilerle dolup taşan işletmelerse en sakin günlerini yaşıyor.
Saklı Cennet ve Sakin Şehir Halfeti'de turizmciler sezonun başlamasını dört gözle bekliyor. Virüs tedbirlerinin bir an önce bitmesi ve turizm hareketinin tekrar canlanması için gün sayıyorlar.
Yani bütün halk, e, genelde bütün işletmeciler, tekne işletmecileri, e, diğer dubacılar, restorançılar bir an önce sezonun e, başlamasını bekliyor.
İlçeye iki bin on dokuz yılında bir milyon turist ziyarette bulunmuştu.